Arkadaşlar Bahar'a şimdi çok fena bir tane kışkırtma şakası yapacağım. Görüyorsunuz, aldatma şakası olacak. Böyle videolar gelsin istiyorsanız kesinlikle beğenin, takibi alın. Devamı gelsin istiyorsanız yoruma gelin. Hadi bakalım tepkisi nasıl olacak, sizleri seviyorum. Arkadaşlar Bahar markete gitti, bir beş on dakikaya falan gelecek. Ee, İnşallah telefonu fark etmez. Tepkisi nasıl olacak çok merak ediyorum. Hadi geçelim.
Ay. Bir şey değil mi? Hava çok sıcak.
Çok mu sıcak bebeğim ya?
Kurban oldum. Ondan yoktu, ben de bunu aldım. Bir şey olur mu?
Ne aldın? Bir şey olmaz ya bunlar.
Aynısı zaten.
İyi hoş, <laughs> bir şey olmaz ya, bunlar da güzel vallahi.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım vallahi, ben de seni bekliyorum kurban olduğum ya. Özledim seni gerçekten.
Bu ne ya?
Ne? Ne?
Boynundaki, yanağındaki ne?
Ne kurban oldum?
Ben mi öptüm acaba? Yo, ben öpmedim.
Nasıl yani?
Bu ne ya?
Ne var bebeğim?
Sen iyice saçmalamaya başladın Alex, farkında mısın?
Nasıl yani?
Beni markete gönderiyorsun bilerek. O arada bile rahat durmuyorsun yani, anladın mı? İki dakika rahat bırakmaya gelmiyor hemen.
Şey, hayır hayır vallahi sen yanlış anlama.
Bıktım, bitti. Bitti.
Bak yanlış an...
Bitti.
Hayır bir dur bir dur, ben sana açıklama getir.
Bitti.
Bak açıklama getireceğim de. Açıklama.
Kaybol git ya.